O çukurları ellemeyin, oraya yuvalarını koy.
Diyorum. Hakikaten heyecanlanıyormuş insan.
<laughs> Evet. En güzel Arya verdi. İzleyeceğiz. Bir dakika, kapatıyorum.
Ya herkes niye benim
Arya.
Yana
Çevre problemi dünyanın problemi. Dolayısıyla bir problemden etkilenmeyen başka bir coğrafyanın olduğunu ben düşünmüyorum. Burada gencecik beyinlerimiz var. Geleceğimizin teminatı çocuklarımız var. Hem çocuklarımıza çevre bilincini çocuklarımızın çevre bilincini geliştirmek adına hem de denizlerimizin, çevremizin temiz kalması adına böyle bir kampanya başlattık. Erdemli'mizde 50 kilometrelik sahil şeridimiz var. Sahil şeridinde mavi bayraklı denizlerimiz olduğu malumunuz.
Erdemli gerçekten dünyanın en güzel denizi, dünyanın en temiz denizi Erdemli'mizde. Biz tatilcilerimizin de gerçekten huzur içerisinde tatillerini yapabilecekleri bir konuma haiz. Burada tabii Erdemli'mizin tarihi ve doğal güzelliklerinin yanında bizim su kaplumbağalarımız da mevcut. Kaplumbağalarımızın hem denizimizi, çevreyi temizliyoruz, hem de kaplumbağalarımızın üreme alanlarına işaret koyduk. Oralarda insanlarımızı uyarıcı levhaları geliştirdik. Çocuklarımızla birlikte, Milli Eğitim Müdürlüğümüzle birlikte malumunuz bir de Marmara'da deniz kusması mevcut. Bu deniz kusmasına da dikkat çekmek adına işte orada çevreye karşı duyarlı olmadığımızın neticesinde orada deniz kusması meydana geldi bildiğiniz gibi. Denizimiz su pisliğini dışarı atıyor. Tabii Akdeniz'de böyle bir durum söz konusu değil çok şükür. Biz Akdeniz'den Ege'ye, Marmara'ya buradan selam gönderiyoruz. Denizimizi korursak geleceğimizi kurtarmış oluruz. Bu ülkenin geleceği elbette temizlikten yana, çevreye duyarlılıktan yana.
Son günlerde giderek artan insan faaliyetleri onların yaşama şansını azaltmakta. Bizler bugün buna dikkat çekmek için öğrencilerimizle birlikte kaplumbağaların çıkış yaptığı yuvalama alanlarını temizliğini yaptık.
Nesli tükenmekte olan deniz kaplumbağalarının Mersin'de 5 yumurtlama sahası var. Birisi de burası, enstitümüzün sahilleri. Bugün burada bir çevre temizliği organizasyonu yapıldı. Bu organizasyon için Erdemli Belediye Başkanımız Mükerrem Tollu'ya ve Erdemli Deniz ve Orman Okulu öğretmen ve öğrencilerine teşekkür ediyorum.
Karetta karettalar suda yaşayan bir canlıdır. Yumurtlamak dışında hiç karaya çıkmazlar. Bir günde 100 yumurta bırakabilirler.
Doğayı seviyorum, doğayla öğrenmeye bayılıyorum. Denizlerimizin kenarına inşaat yapmayalım. Denizlere çöp atmayalım. Bizim denizimiz de Marmara Denizi gibi olmasın. Doğayı koruyacağıma söz veriyorum.
Deniz kaplumbağaları ölmesin diye doğayı korumalıyız. Yoksa ölürler, hastalanırlar, onlara çok üzülürüz.
Buranın iki simgesi var. Birincisi kum zambakları, ikincisi karetalar. Kum zambakları açtığı sürece, karetalar da geldiği sürece biz burada denize girebileceğiz.